Abim demiş, ben çok villa yaptım ama beton yapan görmedim, hep tuğla yapıyorlar demiş. Abicim biz villa yapmadık. Villa yapmıyoruz. Ama bina yapıyoruz. Bina, villa da yaşasa, münferit de yaşasa, bir topluluk da yaşasa benim için inşaatın şeyinde bir değişiklik yok. Kalite hep aynı kalite olmalı. Kardeşim şuraya bak, şurası 75 metre. Bu asansör kulesi. Makine dairesiz asansör kulesi yapıyorum. Çatının içinde kaybolacak bu, Allah izin verirse. Şimdi burada 13 metreküp beton kullandım. Sadece bu gördüğünüz saçaklardaki işte parapet ve içerideki papuç şeyi buraya oturtacağız. Çatıyı buraya oturtacağız. Allah izin verirse. Buraya mermerle bir bitiş yapacağız. Buraya şimdi eğim şapı gelecek. Eğim şapından sonra izolasyondan sonra bitireceğiz.